Yani daha büyük ve
Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler kürsüsünden daha 15 gün önce bütün dünyaya ilan etti. Dedi ki bir, sarkaç dedi Asya'ya, yani dünyanın sarkacı Asya'ya doğru gitti dedi. Bu bir nesnel tespit. Çok doğru. Herkes bunu saptıyor. İki, biz de dedi yeniden Asya açılımına giriyoruz. Yani bu onun için bu stratejik bir tespit. Yoksa konjonktürel, taktik bir tespit değil. Bunu TÜSİAD'da saptıyor.
ama efendim şimdi çok özür dilerim.
Bunu en iyi saptayan Türkiye'de büyük sermaye.
Kimse katılmadı.
Bakın büyük sermaye görüyor. Zenginlik Asya'da, ekonomi Asya'da. Sayın Sabancı'ya bir toplantıda sordular. Dediler ki Türkiye'nin yönü ne olabilir? İki kelimeyle cevap verdi Sayın Güler Sabancı. Üretim Asya'da. Yani Türkiye büyük sermayesi de bunu görüyor. TÜSİAD toplantılarındaki bildirileri, açıklamalara falan bakalım. Hepsi ne diyor? Dünya ekonomisinin ağırlığı artık Asya'da, teknoloji Asya'da, icatlar Asya'da. Ondan sonra yapay zeka Asya'da gelişiyor. Covid-19 Asya'da boğuluyor. <laughs> Perişan vaziyette Batı. Hani nerede o medeni Batı? Bugün çağdaş uygarlık artık Asya. Çağdaş uygarlık. Siz şu kararı vereceksiniz. Çağdaş uygarlığın içinde yer alacak mısınız? Yoksa <laughs> siz ayak mı sürteceksiniz? Bu mümkün değil.
Çağdaş uygarlık Asya'da.
Çağdaş uygarlık artık Asya'da.
Tamam.